Günaydın arkadaşlar. Ee, bir kez daha Cumhuriyet Halk Partisi Anayasa Mahkemesi'nin önünde. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhur İttifakı çoğunluğu anayasaya aykırı kanunlar çıkartmaya devam ettikçe biz de anayasal düzeni korumak amacıyla Anayasa Mahkemesi'ne konuyu taşımaya devam edeceğiz. Bugün e, mecliste beraber görev yaptığımız hukukçu milletvekillerimizden bir kısmıyla buradayız. Sayın Gaziantep Milletvekilimiz Hasan Öztürkmen, Bartın Milletvekilimiz Sayın Aysu Bankoğlu, e, Muğla Milletvekilimiz Sayın Gizem Özcan ve Sayın Cumhur Uzun, e, Antalya Milletvekilimiz Sayın Aliye Coşar, Hatay Milletvekilimiz Sayın Servet Mollaoğlu ve hukukçu arkadaşımız Nihal Cengiz'le birlikte huzurlarınızdayız. dokuzuncu Yargı Paketi Cumhur İttifakı çoğunluğu tarafından komisyona getirildi ve ardından genel kurula indirildi. Burada hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin hem de bizimle beraber davranan muhalefet partilerinin, milletvekillerinin, grup başkan vekillerinin etkili çalışmalarıyla kamuoyunun da yakından tanıdığı bazı hükümler kanun kapsamından öncelikle ve tamamen çıkartıldı. Burayı bir hatırlatmak istiyorum. Örneğin kadının soyadı düzenlemesi son derece yanlış bir düzenlemeydi. O kapsamdan çıkartıldı. Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu'nun şirketlere kayyum atama yetkisi yine kanun kapsamından çıkartıldı ve kamulaştırmalarda maliklere düşük bedel ödenmesine yönelik düzenleme de yine etkili muhalefetin çabasıyla, çalışmasıyla kanun kapsamından çıkartıldı. Buralarda ortaya konulan anlaşmadan sonra yine genel kurulda aleyhte oy kullanmamıza rağmen, anayasaya aykırılığını ifade etmemize rağmen bazı düzenlemeler Cumhur İttifakı'nın yeterli oyu sağlaması nedeniyle genel kuruldan geçti, resmi gazetede yayınlandı ve kanunlaştı. Biz süresi içinde bunların öncelikle yürütmesinin durdurulması ve her halükarda iptali istemiyle dilekçemizi Anayasa Mahkemesi Başkanlığı'na sunmuş bulunuyoruz. Peki sosyal medya hesaplarımızdan da biraz sonra duyuracağımız bu düzenlemelerin, iptalini istediğimiz düzenlemelerin özeti nedir? Kısaca paylaşmak isterim. Elektronik ortamda yapılan açık artırmalarda mülkiyet hakkının aksine esas alınan sürenin Adalet Bakanlığı'nca belirlenmesi. Adli yardım ödeneğinin iki nolu barolara üye sayısına oranla fazla miktarda pay ayrılarak verilmesi. Hukuk mesleğine giriş ve idari yargı ön sınavlarının kapsamını hukuki belirlilik ilkesinin aksine yönetmelikle belirleme çabası, Adalet müfettişlerine kanuni ölçüt öngörül-, öngörülmeksizin ve özel hayata saygı ilkesinin aksine hal ve eylemlerinin sıfat ve görevleri icaplarına uyup uymadığını hakim ve savcılar bakımından araştırma görevinin verilmesi, adalet müfettişlerinin görevleri ile çalışma usul ve esaslarının Adalet Bakanlığı'nca belirlenmesi, yine adalet müfettişlerine her türlü bilgi ve belgeyi toplama yetkisinin verilmesi ki bu açıkça kişisel verilerin korunması hakkına aykırıdır. Özel hayata saygı gö- gösterilmesini isteme hakkı ile etkili başvurulu hakkının aksine baba olduğunu iddia eden kişi kocanın alt soyu anası veya babasının soy bağının reddi davası açabilmesinin hukuka aykırı olarak şarta bağlanması, hakaret suçunun biçimlerinin bir kısmının ön ödeme kapsamına alınıp kamu görevlisine karşı görevinden dolayı işlenen hakaret suçunun uzlaştırmaya tabi tutularak ikili bir yapı oluşturulması, L H kanunun geçmişe yürümesi ilkesinin aksine on dört Kasım iki bin yirmi dört tarihi itibarıyla soruşturma veya kovuşturma evresinde bulunan dosyaların ön ödeme yerine uzlaştırma hükümlerine göre sonuçlandırılması, yine Devlet İhale Kanunu'nun kapsamından vakıf kültür varlıklarının restorasyon ve onarım karşılığı kiralama işleminin çıkartılması ki bu yeni usulsüzlüklere neden olacaktır. Ve nihayet devletleri orma, devletin ormanları koruma yükümlülüğünün aksine on sekiz Nisan iki bin yirmi dört tarihinden önce ormanlarda adli hizmet tesisleri ile ceza infaz kurumlarının ve bunlarla ilgili her türlü yer ve binanın bulunması veya yapılması amacıyla verilen ön izinlerin kesin izinlere dönüştürülmesi. Dolayısıyla biz burada on bir madde altında neden hangi anayasa maddesine aykırılığı nedeniyle hangi düzenlemenin yürütmesinin durdurulması ve iptali istemiyle Anayasa Mahkemesi'ne başvurduğumuzu ifade ettik. Bunların hiçbir yerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin ya da herhangi birimizin öz yararı ve çıkarı söz konusu değildir. Toplumun ve kamu yararının ilkesinin, e, korunması bizim için asıl önceliklidir. Cumhuriyet Halk Partisi anayasal düzeni korumaya, hukuku savunmaya devam edecektir. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.